Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarda derste öğrendiğimiz bilgileri Codesys programında uygulamıştık. Şimdi bu bilgileri kullanarak kendi projemi yaptım. Onu anlatacağım size. Benim projem şu. Bir tanker sistemi yaptım. Tanker on ton tonajı var. Ve ben bu tankerin boşken sistemi başlattığım zaman otomatik olarak kendi kendine dolmasını, yani on tona kadar dolmasını istiyorum. Ve ihtiyacım olduğunda da manuel bir şekilde kendim basarak içinden bir ton bir ton olarak boşaltmak istiyorum. Bunun için şuraya bir start butonu yaptım açık olarak. Bu, bunun sayesinde sistemi başlatmam, başlatabileceğim. Ve buraya da tek butonlu bir start stop yaptım. Bu stop'a ben bastığım zaman, bir kere bastığım zaman devre duracak ve daha sonra bastığım zaman tekrardan çalışmaya başlayacak sistemi kapatmadan. E, bunu nasıl yaptım dersek, hem burada bir stop butonu var kapalı olarak, hem de aşağıda var. Bunu Visio kısmında da göstereceğim daha sonra. Görmüş olduğunuz gibi bir tane timer'ımız var. Timer'ımız yüz saniye sayacak. Her yüz saniye olduğunda yukarıdaki sayıcı giren miktar olarak bir tane algılayıcı için bir ton su girecek. Burada görmüş olduğunuz gibi timer'ın zamanlayıcısını paralel bağladım. Yani bu ben buraya manuel olarak kullanmadan timer her bir giriş aldığında burada bir tane bir ton giriş olmuş gibi algılayacak. Burada görmüş olduğunuz gibi fonksiyon bloğumuz var. L E yazıyor, yani küçük eşit demek. Yani bu ne demek? Sayıcı ikiye ikiden küçük ve ikiye eşit olana kadar sayacak demek. Sayıcı iki olduğunda da eski kontağı devreden çıkacak. Bu aynı şekilde S üç, S dört. Burada gördüğünüz olduğunuz gibi seri olarak kapalı kontak olarak bunları yaptım. En aşağıya kadar enerji iletimi devam edecek. Ve en son sayıcı on olduğunda da devreden çıkacak ve sistem daha sonra duracak timer saymayı. Şimdi Visio kısmını açacağım. Görmüş olduğunuz gibi burada Visio kısmında manuel olarak su doldurma, manuel olarak su boşaltma, sistem başlatma butonu ve sistem içinde start stop yaptım. Burada tanker dolu olarak yazıyor. Bu tanker tam dolu olduğunda true olarak yazacak burada. Burada görmüş olduğunuz gibi şu anda sistem boş. Çalıştığında boş değil, yüzde yirmi dolu, yüzde kırk, yüzde altmış ve öyle gidiyor. Bana doluluk oranlarını gösterecek ve burada da her bir ton su alışında burada görmüş olduğunuz gibi bar limiti yükselecek ve ben burada üçü kritik nokta olarak belirledim. Yani üçe kadar kırmızı olarak gözükecek. üçten küçük olduğunda. Çünkü ben ton, tankerin tonajı nasıl olduğunda uyarmak istiyorum. Hani bu çünkü sistemi durdurabilirsiniz o anda. İçinde ne kadar su olduğunu görüp daha sonra su eklemesini istiyorum oradakilerin. Şimdi sistemi çalıştıracağım.
Şimdi sistemi başlattığım zaman görmüş olduğunuz gibi şu an boş değil dedi. Çünkü su gelmeye başladı. Burada görmüş olduğunuz şu anda kırmızıyla gösteriyor. Çünkü su tonajı iki tonun altında. üç ton olduğunda yeşile döndü. Burada şu an sisteme bakarsak timer saymaya başlıyor. Her üç saniye olduğunda bir ton artacak bu. Görmüş olduğunuz gibi timer artıyor. Burada sayıcılarımız devreye giriyor. Sayıcı miktarını sayıyorlar. Bir sürü kısmına eğer bakarsak ben manuel olarak su boşaltmak istiyorum demiştim. Tam dolu olduğunda görmüş olduğunuz gibi dikkat tanker dolu true diyor. Yani doğru diyor. Ve ben şu anda mesela manuel olarak su boşalttığımda görmüş olduğunuz gibi burada miktarı yazıyor. yüzde seksen dolu olarak. Ve aynı şeyde ben boşaltsam bile timer say-, saymaya devam ettiği için buradaki su miktarı her üç saniye olduğunda bir ton olarak artacak. Şu anda ben bastığımda görmüş olduğunuz gibi suyu boşaltıyor. Demiştim tek butonlu start stop yapmıştım. Stop'a bastığım andan itibaren hem burada enerji akışı kesildi hem de görmüşsünüz gibi aşağıdaki timer'daki enerji akışı kesildi ve bu sayede timer saymayı durdurdu. Şimdi start'a bastığımda görmüş olduğunuz gibi çalışmaya devam edecek. üç ton oldu, dört ton oldu. Böylece timer bu on ton yüzde yüz dolu olana kadar çalışmaya devam ettirecek. yüzde yüz dolu olduğunda, on olduğunda timer devreden çıkacak. Çünkü ben böyle istiyorum. Ben bir tane bile su boşaltsam on ton olmadığında ben timer'ın tekrar devreye girip on tona tamamlamasını istiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz yüzde yüz dolu ama ben bir tane boşaltsam bile timer tekrar devreye giriyor ve sistemi tamamen dolduruyor. Görmüş olduğunuz gibi burada da S altı kontağı çıktığı için sistem enerji akışını kesti.